İlaç işe yaramış. Seni şuracıkta hemen boğup öldürmek vardı ama... Kolayca ölmene gönlüm razı gelmiyor Jülide. Sen de benim gibi acı çekeceksin. Sürüneceksin. Ay, yukarıda baygın yatıyor. Acele edin. Hadi. Hadi, hadi.
Çabuk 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 çabuk. Sorun çıkmadı değil mi?
Yok oğlum, her şey yolunda.
Güzel. Sıra şimdi Ozan'ı hapse attırmakta.
Hem de cinayetten bir daha çıkmamak üzere. Hadi.
Of.
Peşimizde araba yok değil mi?
Yok yok. Tereyağından kıl çeker gibi hallettik.
Sana kalsaydı daha aylarca bekleyecektik. Bak ben bir eve girdim. Ertesi gün can düşmanımızı paketledik götürüyoruz.
Tamam anne. Haklısın. Sen olmasan bu kadar kolay halledemezdik. Neyse. Şimdi son aşamaya geldik.
Asıl tehlikeli kısmı. Çok dikkatli olmamız lazım.
Sen merak etme. Ozan'ı kolayca tuzağa çekeceğiz.
Anası da oğlu da ölene kadar sürünecek.
Anne dedim ya işlerim vardı. Ondan arayamadım. Tamam bugün biniyorum zaten. Yani en geç yarın sabah falan orada olurum. Tamam anne merak etme, otobüse binerken haber vereceğim sana, tamam? Hadi anne hadi. Hadi görüşürüz.
Tamam siz şimdi gidin, diğerini de halledip gelin. Bir aksilik çıkmasın ha. Ölmek için bana yalvaracaksın Jülide. Bize yaptıklarının bedelini sana çok ağır ödeteceğim.
Anne, tamam bırak şimdi onu, gel bırak. Şimdi daha önemli meselelerimiz var. Bu konuyla sonra ilgileniriz. Önce evi ve şirketi alacağız. Sonra Ozan'ı hapse göndereceğiz. Getirdiği para da yanımıza kar kalacak. Ondan sonra ne istiyorsan keyfine göre yaparsın. Tamam?